Yeni videomdan selamlar canlar, hoş geldiniz. Biz eve yeni geldik. Abimlere gitmiştik biliyorsunuz. Oradan yeni geldik. Şimdi gitmeden önce çamaşır makinesine de çamaşır atmıştım. Kurutmaya da atmıştım. Kurutmadaki de bitmiş. Yıkamadaki de bitmiş. Kurutmadakini çıkarıp yıkamadakini <laughs> oraya aktaracağım. Sepet alayım. Heh. Biliyorum. Nerede şey? Sepetler nerede? Ne oldu? Onu yedik diyorum işte. Yaptım yedim 2 gün önce senin işe eve gelmediğin gün. Bir saniye ya. Sepet nerede? Çamaşır sepetlerimi siz yerlere mi kaldırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Çamaşır sepeti bulamıyorum. Burada mı? Git getir bana. Nerede? Ben bulamadım. Boş sepet. Ya ben... Hadi kızım. Önce bunu boşaltayım.
Anne.
İçi sıcacık.
Anne bir gel göstereyim.
Ya gelmeyeyim, getirir misin anneciğim? Of. Bugün pazar olduğu için trafik de çok yoğun.
İkisi de mi?
Ha?
İkisi de mi?
Biri biri. Yok, ikisini de getir. Ya sen bir tane getir de bir an önce annem ya.
Şaşırmışlar.
Bunu ben bir boşaltıvereyim. Hemen yıkamadakileri koymam lazım. Canlar iyisiniz inşallah. Ne yaptınız bugün pazar hafta sonu? Biz bugün ailece işte abimlerle falan bir arada olalım dedik. Sağ olsunlar, onlar da bana <laughs> sürpriz doğum günü yaptılar. Yani doğum günüm olduğunu, yılbaşı günü gecesi doğum günüm olduğunu zaten bütün ailem biliyor. O günü gelemedik dedi yengem. Ay bir baktım. Bunlar bir şeyler yapıyor, hazırlıyorlar. <laughs> Vallahi güzel bir sürpriz oldu bana. Sağ olsunlar. Böyle sevilmek, değer verilmek, hatırlanmak çok güzel bir şey.
Zaten giderken, abimlere giderken yolda çiçek satan çocuklar, biz lambada dururken, lambada beklerken çiçek satan çocuklar camı tıklattılar. Oradan bir tane gülümü aldım. Abimlere gittik. Orada da güzel bir doğum günü sürprizi oldu bana. Yani güzel bir şey değil mi? Hatırlanmak, sevilmek, böyle sürprizlerle karşılanmak çok güzel bir şey. Sonra oturduk, kahvemizi içtik, pastamızı yedik, çay demledik. Yeğenim Antep'te okuyor. Onu yengem bir ara hemen otogara götürdü. Onun otobüsü saat 3'te otobüsü vardı. Onu otogara götürdü. Yengem onu bıraktı geldi. Biz o gelene kadar çayı falan hazırladık abimle. Çay içtik. Muhabbet, sohbet derken Emine de mesaisi bitmiş, işi bitmiş. O da oraya geldi. Vallahi güzel bir gün geçirdik. Evimize geldik. Hatta dedik kalın akşama beraber yemek yiyelim dediler. Yok dedim. Yeter. Çünkü onlar da çalışan insan. Yengem de çalışıyor çünkü yoruluyor. Bir de yazılı haftası ya. Yeğenim de yazılıya çalışacak. Benim çocuklar da yazılıya çalışacaklar. O yüzden dedik yok yeter, eve gidelim. Çok ısrar etti yengem yemeğe kalın diye.
Yemek derken
Akşam yemeğine
ama daha vardı.
neyi vardı?
Akşam yemeği.
Kızım zaman kalır mı artık? Siz ders çalışacaksınız.
Aynen, akşam yemeği kaldı mı?
Ondan sonra Nida ablan da ders çalışacak. Onun da yazılısı var. Mutlu yengem çalışıyor. Kadıncağız bir hafta sonu dinlensin.
Hayır, diyorum ki yemek yeseydik daha çok vardı.
Hı hı. Gelir gelmez de hemen dedim çamaşırları bakayım. Onları dedim hemen şey yapayım, koyayım.
Tamamdır. Bu işi hallettik bak. Canlar bu arada yengemden bana çok güzel bir de sürpriz hediye.
Dur.
Parfüm almış bana sağ olsun.
Ne yazıyor?
Avon.
Alan. İngilizce yazıyor. Anlamadım. <laughs> Dur.
Tabii benden önce yani Aylin hemen hediyeme sahiplendi. Anne bu benim dedi.
Anne bu benim olsun dedim.
Kızım açsana.
Kafam karıştı ya. Bak şimdi bu parfüm şöyle bir şey. Çok güzel.
Şöyle bir şey tanıtıyor sanki Aylin.
Şöyle bir şey.
<laughs> Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Yengem sürekli parfümlerimi alır yani, onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Anne. Şey verir misin?
Sürekli parfüm alır bana, Allah razı olsun.
Şöyle farklı bir şekilde sıkıyor.
Ve onun kullandığı kokulara da güvenirim. Gerçekten çok güzel kokuyor.
Dur bak göstereyim mi? Şöyle döndürdüğümde şey gibi sıkıyor. Bak şimdi.
Tam yüzümüze falan şey olmasın.
Şey gibi şeyle sıkıyor.
Hı hı.
Çok güzel ama.
Böyle de güzel bir de hediyesini de verdi sağ olsun. Kesesine bereket. Teşekkür ediyorum.
Çok yakışıyor. Ay rengi çok yakışıyor kendisine.
Hı.
Anne şu verir misin?
Şöyle koyayım da.
Ağzıma kaçtı.
He? Allah Allah. Canlar, ben şimdi aşağıya iniyorum. Annem yemek yapıyor. Ben de salatasını yapacağım. Bir beraber akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Ay Allah'ım. Akşam olunca tabii soğuk tekrardan başlıyor. Evdeki ekmekleri aldım. Of. Mini mini minnoş. Diğer minnoş da burada. Canlar, annem yemeği fırına koymuş. Pilavını yapıyor.
Pilav da yapıyorum.
İsmail'i arayacaktık.
He.
Unuttuk.
Hayır.
İsmail de mesajı görmüş, beni aradı. Ay dedim İsmail, seni arayacaktım, lafa daldık, unuttuk dedi. <laughs> O da görmemiş mesajı. Arabayla uğraşıyordum dedi. Kar yağıyor dışarıda dedi.
Allah.
He, arabayla uğraşıyordum dedi. Ondan sonra ya dedim seni o arada hani Mutlu da Hasan Emre'yi götürdü ya.
He.
Biz de unuttuk.
Bir yerde böyle böyle oldu.
He. Neyse artık.
Yeter mi?
Yeter herhalde.
Az yaptım pilavı da. Ye kalıyor araya gitmez.
Ben de o iki seferdir pilav yapıyorum. Kalıyor. Başka şeyler oluyor. Onları yiyorlar. Şimdi ben salata yapacağım. Annem otursun içeriye. Şey oldu ama neyse. Şunu çekmeyeyim o. Evine gelmedin mi?
Çarşıya gittim dedi.
O tamam.
Fazla gelmedi önüne.
Oh, ay akşam oldu, hava buz gibi oldu. Miray uyudu.
Uyudum ya.
Çocukların da derslerini oturtturmaya çalışıyorum. Bir de telefon işim vardı. Videoyu koyayım. Yapayım edim diyene kadar inemedim aşağıya.
İsmail aradı, onunla konuştum.
Kar mı yağıyormuş?
He, kar yağıyordu. Şeyde kaynanası günün orada bahçedeydi. Bak böyle düşüyor karlar.
Vay.
Arabayla uğraşıyorum. Onun bir iki bir yerinde arıza vardı.
Arabayla gider gelir anca gelir.
Dedi. Başka bir şey var mı bunun içine doğrayacak?
Havuç var.
Başka işte onun.
Kara turp var.
Şöyle koyayım. Anne marul falan
Arkadaşlar merhaba. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz?
Neyse şunun içine koy.
İnşallah iyisinizdir.
Çöpleri.
Bizler de iyiyiz çok şükür. Oğlumun evine gittik geldik. Bir kahve içim diye gittik yani.
Daha yemeğe de kalın dedi Mutlu.
He, dedi.
Israr etti, ben yok dedim. Çocuklara ödevleri var.
Çünkü ben de davet ettim bunları bugün.
<laughs> Evet, bugün çok davetliyiz valla.
<laughs> Davet ettim. Tavuğu avcarladım, fırına koydum. Bir de pilav, salata, ayran, kola ne varsa Allah ne verirse. Bugün bendeler. <laughs> Allah herkese nasip etsin. Herkesin annesine, annesi de evladına nasip etsin.
Amin.
Kaynanası da nasip etsin. He, kurban oldum Allah'a. İşte böyle tavuğu koydum. Ha, pilavı da pişiriyorum. Salata da yapılır. Ondan sonra afiyetle yerik inşallah.
İnşallah.
He. Çünkü çocuklara dedim oğlum dedim bugün bana davetlisiniz dedim.
Sabah annem dedi.
He.
Tavuk aldım dedi. Akşama fırına süreceğim dedi.
He.
Beraber yeriz dedi.
Dünden aklımda da.
He. Tamam dedik. Sonra biz kahvaltı yaparken dedim ki hadi bugün abimgile gidelim. Bir kahvaltı sonrası bir kahve içelim dedim.
İyi oldu.
Zaten abim yengemi aradığında onlar da daha kahvaltı yapıyorlarmış. Gittik kahveydi, çaydı bilmem ne derken bir kahveye diye gittik. Oturduk kaldık yani.
Hemen gidip dönmüyor, dönmüyor.
Ver ver sen şey nerede? Tahta nerede?
Tahta orada.
Hani? Ben mi
Şu tarafta, şu tarafta asılı.
He. Ondan sonra da oturduk kaldık. Doğum günü sürprizi yaptılar bana. <laughs> Sağ olsunlar. Sağ ol gelsin bırak sana.
Bunu dur.
Ne oldu? Ben de diyeceğim. Marulu doğrayayım mı önce?
Hı. Benim ne için attım? Bunlar aşağı yapacak.
Tamam aldım onları yerlerinden aldım.
Hepini de yapma. Yenmiyor bunda.
Yenir, Açık.
Yenir mi? Ha? Olur o zaman. Ufacık ince, ince değil. Tamam.
Öteki bıçak daha mı şeyi güzel kesiyor da bıçağı kısa.
Evet.
O nasıl?
Tamam.
Kesiyor.
He. İyi iyi, o da güzel kesiyor da bıçak kısmı kısa, şey olmuyor.
Kesiyor. Burada maydanozumuz var. Başka ne var? Bunun hepsi de ekmek ha kızım, bak çocuklarını al götür.
Başka bir
Şey yap. Şey ekmeği.
ne?
Ne denir?
Sandviç ekmeği mi? Evet.
He, yeni taze.
Ali şimdi gece işe gidecek o. Sabah çocuklara beslenmesine yok canım, gece gidecek o.
Yaptı mı?
Şimdi şeyken yapmıyor.
He.
İşten gelirse yapıyor. Şimdi bugün ilk daha vardiya dönüşü ya.
Domates de hiç kalmamış.
Kalmamış baktım da. Ben de diyor ben bu hafta pazara gitmedim.
Gitmedim, ben de gitmedim.
Gitmeyince hiçbir şey olmuyor evde.
Hı. Gitmezsen olmuyor. İlla giderim.
Ali de gündüzdeydi.
Hı.
Kim götürecek beni pazara?
Hı. Şimdi başka ne var ne yok? Bakalım. Ayran mı yapak, kola mı alayım?
Ayran yapacak Ali.
He?
Yukarıda ayran yapacak.
Öyle mi?
Ha, dedim gelirken ayran mayran yap getir dedim. Aşağı inerken.
Hı. Ben yaparken hemen su işi yaptı.
Çocuklara da dedim yemek hazır olana kadar derslerinize çalışın dedim. Yemekten sonra gene çalışırsınız. Yazılı haftası ya bu hafta.
Bozulmuş. Yapacağız da atayım şunları. Ay, ay, var, tavuk var. Var burada, patlıcan var. Bunlar gerek değil işte.
Anne bu pilavın altını kısmadın. Çok şey kaynıyor.
Ha. Kıs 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 asın kız.
Diri diri kalır.
Kıs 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 kıs. Ben kısarım da unuttuk. Daha bakıvereyim şöyle de.
Nilay arabada uyudu gelirken. Üşüdü. Akşam ezanı okunuyor.
Tripodu getirmeyi unutmuşum. İşte böyle karanlık karanlık. Işığa karşı diye mi karanlık? Nasıl karanlık böyle? Çok karanlık çekiyor. Bir de annemin ışığı da yetersiz zaten de. Onun tripodla alakası yok da hani yüksekten çekim yapıyor olsa bu kadar karanlık olmaz.
Allah Allah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yeter mi havuç? Yeter, yeter.
Büyük ya, yeter.
Evet, yeter.
Sen namazını kıl.
Ben kılayım namazımı.
İsmail'in ektiği siyah havuçlar çıkmış. Şalgam yapacağım dedi. Kardeşim orada Ukrayna'daki kendi evi değil de kayınvalidesinin evinin bahçesine şey ekmişti. Havuç ekmişti. Hem normal sarı havuç hem de siyah havuç ekmişti. Dün akşam konuşuyorduk. Havuçlarım çıkmış diyor. Hepsini toplayacağım, şalgam yapacağım dedi. Çok yaşa. Sarımsak yeterli ama bir tane varmış burada. Soyayım yeter. Bu biberi niye atmışsın anne buraya? Yanlışlıkla mı attın? Ne yaptın?
Geçen size söyledim mi bilmiyorum. Tam belki de söylüyordum da laf mı girdi araya, başka konuya mı geçtim? Bazen bir şeyler, ben sizle bir şey konuşurken çocuklar da gelip bir şeyler soruyorlar, söylüyorlar, ediyorlar ya. Söyleyeceğim, anlatacağım şeyi de ben unutuyorum sonra. Bu sarımsağı soyup dolaba koyuyoruz ya böyle, bir ara ben de yapıyordum. Veyahut da sarımsak dışarıda çok çabuk bozuluyor. Kavlıyor böyle, içi boşalıyor sanki. Kabuğu kalıyor sadece. Biz de hani öyle olmasın diye buzdolabına koyuyordum sarımsağı. Sarımsağı buzdolabına koymak iyi değilmiş. Geçen bir uzman konuşuyordu. Kabuğunu soyup saklama kabına koyup dolapta muhafaza etmek de iyi değilmiş. Sarımsak kendi nasıl soğanı biz dışarıya koyarız, balkona falan koyarız. Pazardan aldık diyelim soğanı. Dışarıda bırakırız. Sarımsağı da aynı şekilde dışarıda bırakacakmışsınız. O şey etkisi kalmıyormuş yani soğanın, sarımsağın. Dolaba falan koyulmuyormuş. Kabuklu ya da kabuksuz. Buzdolabına sarımsak koyulmazmış. Ben de koyuyordum yani şey olsun diye, uzun süre dayansın diye. Artık ben de koymayacağım. Artık dolaba koyduklarımı bir tüketir bitiririm. Ondan sonrası aldıklarımı koymam yani. Limon var mı acaba, yoksa evden getirsin bizimkiler. Ciğer. Şey. Limon yok. Limonu bizimkiler getirir evden. Şimdi söylerim. Mor lahana da istiyorsa Ali koysun bir kabın içine getirsin. Tuzunu falan atayım da ben. Yeter. Pilav da olmuş gibi olmuş ya. Hem de biraz daha şey olmuş gibi ya.
Tamam, sadece limon koyacağım ona. Karıştırırız. Fırındaki ne durumda acaba? Şimdi pilav pişti. Yani salata da hazır. Sadece salatanın limonu koyulacak. Limonu da yukarıdan isteyeceğim şimdi. Şimdi karıştırmayacağım birazdan. Şey olsun. Oh be diyor, sulu sulu diyor. <laughs>
Ben nereye oturacağımı
Yemeğimiz pişti canlar. Şöyle.
Babam beni iyi görevlendiriyor.
Çekil lan. Çaydanlık da öyle.
Şöyle salatamız. Anne salatadan ayırdın mı şeye? Emine gelmedi. Şöyle salatamız. Pilavımız.
Otur yanına bir yere oğlum. Nereye oturursan şunu çekin bak mesela.
Annem böyle turp doğramış.
Şunu çekin kenara koyun şuraya.
Alacak.
Annem dur.
Bunları önüne koysunlar şey etsinler.
Tamam. Yakup elini çek anneciğim.
Kucaklamak istiyorum. Üşüdüm ben. Ben babamın yanına oturayım.
Çekil çek.
Şuraya.
Sandalye çekseydin ya.